Sekizinci Sınıf Dönüşüm Geometrisi. Şimdi sizlerle dönüşüm geometrisinin başlıca terimlerine göz atalım. Dönme, verilen bir şeklin bir nokta etrafında sağa veya sola çevrilmesi. Dönmenin günlük hayattaki örneklerine bakacak olursak, bir tablonun köşesindeki çivi etrafında dönmesi ve bisikletin tekerleğinin yaptığı hareket dönmeye örnektir. Koordinat sisteminde bir A B C üçgeni alalım. Köşelerinin koordinatları A eksi dörde üç, B eksi bire üç ve C eksi bire bir olsun. Bu üçgenin dönmesi için gerekli olan noktaları koordinatları sıfıra sıfır olan orijin noktasıdır. Bu A B C üçgenini saat yönünün tersinde doksan derece döndürdüğümüzde D E F üçgenini elde ederiz. Öteleme, bir nesnenin bir yerden başka bir yere belirli bir doğrultu ve yönde kayma hareketidir. Burada bir kareyi üçüncü bölgeden birinci bölgeye öteliyoruz. Burada da koordinatları A eksi üçe dört, B sıfıra bir ve C eksi üçe sıfır olan A B C üçgeni ile öteleme hareketi yapalım. Bu ötelemeyi dört birim sağa ve iki birim aşağıya gerçekleştirelim. Yansıma, simetri, bir doğru eksen olarak alındığında karşılıklı benzer noktalarla eksene aynı uzaklıkta bulunan iki parçanın birbirine göre olan durumu. Bir insanın aynaya olan uzaklığıyla yansımasının aynaya olan uzaklığı birbirine eşittir. X eksenine göre yansıma, Y eksenine göre yansıma, hem X eksenine göre hem de Y eksenine göre yansıma. Örneğin bir üçgen X'e göre yansıtıldığında noktaların apsisleri aynı kalırken ordinatlarının toplamına göre ters döndürür. Önemli bir noktaya değinecek olursak, şekiller ötelendiğinde, yansıtıldığında ya da döndürüldüğünde açıları ve kenar uzunlukları değişmez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.